Banban bile oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lafını sikim yok burada. Kanal her atmışlar. Yak.
Deli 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 deli.
<laughs> Yeah. Aşağı nasıl? Ko. Basacak.
Allah belanı versin.
Pıyar.
Arda Zeyrek geçti abi.
Ya ne yapacağım? <gasps> Sancak ya şırfak için.
Evet abi çıkmadan kendime pencerede
Arda Zeyrek.
Orada arafta sergisi varmış.
<laughs> Aman demiş.
Yeah.
Hareketini sikeyim, babanı sikeyim.
Yeah.
Yerini sikeyim, bacağını sikeyim, şarjı sikeyim.
She know why no.
Ara koy.
Abi konuşmayan insanlar.
Artık konuşmayın lan deli oyunlar.
Hepsi insanlar.
Hepsi de deli.
Hepsi insanlar. Anca ölün ya. Başka bir şey yok.
Ölmüyoruz koca tipini sikeyim seni.
Şimdi ben kafası sikeyim. Ne.
Senden başlayalım.
Bir an koca kafa yenersin.
Şimdi seni böyle yenemeyeceğimi mi sandın bastırarak?
Bir an yenersen onu.
Seni var ya öldürürüm artık.
Koca kafa yenersin. Artı Davut gelsin. <laughs> Davut mu abi? Artı Davut gelsin.
orada
Orada da bitti.
Ya sus.
bir her tarafı çıkmaz.
Sen bana biraz sonra sana oturma.
Yehe.
Sus lan.
Yeğen.
Biz kalmıyoruz.
Abi dur bir şey yorum yapma bana ya.
İnsanlar kaybediyor.
Oğlum susana.
Ne? Abi git buradan. Arkada bakma.
Berat'ın şarkısı Berat söylüyor.
Burada bir yapmak. Gittikten sonra ben onu bilgisayar
Berat bunu söylüyordu utanır.
Şuraya gidelim. Şuraya gidelim söyle.
Berat'a bak dinlediği şarkıya bak. Berat çok söylüyor.
Ya Roblox için yapmışlar.
Aslında aklına Berat yapmıştı en iyi arkadaşım. Ne onun şarkısı.
Yumurta arkadaşlar şuradan. Bir sürü yumurta toplayacağız bugün arkadaşlar.
Biri de ay fuck.
Benim kanalım 21 aboneye geldi arkadaşlar. Herkes seviyor kanalımı.
Arkadaşlar benim kanalım 12 abone geldi.
<laughs> Diyor artık.
15 yükselmiş.
Arkadaşlar benim kanalım 22'ne geldi.
Benim arkamda yadı var. Yadının sevgilisi var. Her şey var benim arkamda.
Yedi domat.
Yadı sevgili o kendini alır sonra pişirir.
Domat
Tavada ısır.
O kelleyi de sikeyim ya sikeyim.
<laughs>
Onda da fucking kodum.
Aryan. Başını Aryan.
Söyleyeyim.
Arkadaşlar bana yaptı.
Çiğ köfte alan kim o?
Bak ben yaptım.
Bir gün not.
Ey çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Nereden buldun?
Ben yaptım.
Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Nereden buldun?
Çiğ köfte hayran ben sana hayran. Ben yaptım bunu.
He bir yanı siksin abi.
Ne diyor ben belki? Ne diyor? Sana hayran. Çiğ köfte hayran ben sana hayran. Çiğ köfte hayran ben sana hayran. Çiğ köfte hayran ben sana yarrak. Çiğ köfte hayran ben sana yarrak.
Çiğ köfte alan ben sana.
Ey çiğ köfte hayran ben sana hayran. Ben sana hayran. Çiğ köfte sana hayran. Çiğ köfte ben sana yarrak. Yok. Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Yarrak. Başka yok ki.
Artık da videoyu yüklesin abi. Kaç saattir bekleme amına koyayım. Ey çiğ köfte hayran ben sana hayran. Ha?
Ya bunu artık ben.
Bakayım. Ya o yok ki. Yok o değil. Çiğ köfte değil. Çiğ almasın ben. Almasın.
15 zengin.
15 mi?
Ya sus ya sus.
Ben oyuncaktan sikmem aga.
Sikme tamam. Ben sikmem mi?
Lütfen. O video yükleniyor artık.
Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Vur şuradan korkak.
Korkut. Korkut. Tren. Tren.
Not primer. Spaniel.
Çiğ köfte hayran ben sana çiğ köfte hayran ben sana
Ben sana çiğ köfte, ben sana bokum.
<laughs> Çiğ köfte hayran ben sana hayran. Çiğ köfte hayran ben sana yarrak. Çiğ köfte hayran ben sana yarrak. Hayran ben sana yarrak.
Sese bak tabi. Arafat'a mı gidiyorsun? Ne oluyor?
Çiğ köfte ayran ben sana yarrak.
Yarrağımın dibine mi burada bekliyorum ben? Arafat.
Fazla!
Tamam.
Benim tipime bak. Ben anaokulu kaybetmem.
Ana koyuyor.
Ey Arafat, çiğ köfte ayran, Arafat'a hayran.
Deli lan bu çocuk.
Arafat'ı böyle bilmezdim ki ama. Ne bildim böyle?
Sen ne?
Her sabah Arafat.
Tamam Arafat, ben sana bir yemek getirip geliyorum.
Ben sana hayran çiğ köfte hayran.
Ben sana
İki kalk.
Çıkıyor Arafat, ne yapıyorsun?
Kalkmış gözüküyor.
Hayır, belki düş şey kalkmış. Lan ses yerde doğru gidiyor. <laughs>
Senin de o selamına doğru gidiyor.
Ne sen askı.
Evet, aşıksın selam.
çiğ köfte Bilal, ben sana hayran Bilal.
Hayır, sensin çık sen de abiciğim. Ama aşık tek burada sen.
Ben şimdi sana diyorum Selamur kalk.
Neredesin amına koyayım?
Selamur kalkmıştı.
Anlatma bir şeylerini.
Burada kötü oldu. Şimdi böyle kalkarak gitmişti.
Lan ben sana hayran çiğ köfte.
Buraya gitmişti.
Lan ben sana hayran. He.
Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Şimdi Selamur çünkü aslında ona git.
Ha.
Ben ama şey yapıyorum. Yaparsın. Sen de yapışkıyacaksın. Haklısın. Akşam ben yaparsın burada. Duman bir sıkıyor.
Neden yaptın ki?
Siksiklik.
Arafat bunları büyümedi.
Yapışık ama kopyası bir de diyor. Apya.
Ya yapmıyorum diyorum. Bunu sikerim bak seni.
Yapışık sus burada.
Herkesin bunu.
Bu videoda sen yeri ettim 10 bin hafta ettim.
Ben seni yöneteceğim gibi.
Yani o adam o kadar komik.
Ben de seni zaten
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirim?
Evet değil mi? Değil mi? Onun içine onu.
Coca-Cola'yı
Oha, bunu beğenmişler.
Ben kendim beğeniyorum.
He?
Kendim beğeniyorum.
He? Ben beğenmedim.
Ne
Ses koydum sana.
Bak bak. İki tane de yok.
Abi sen öyle san. Bana böyle beğenmek gibi ama seninkinden daha çok oldu. Bak o bahçeyi biçtiler bir sürü verdi.
Abi bu tarafı da geçtik burada.
Lan geç.
Bizim ailemiz çok ya.
Hayır.
Evet hadi insanlar kısanın.
Arafat Edit 01 bir sürü vermiş.
İnsanlar kısanın.
Bak lan bir şey biliyor musun? Arafat Edit 01'in kanalına bir sürü 1 1 1 1 vermiş. Öyle bir sürü. Ne yaptılar biliyor musun? Her videomuza 1 1 1 1 1 1 1 1 attılar.
Bana neden bu kadar çok var ya?
Bize 1 1 atıyorlar.
İnsanlar susun.
Bize tek 1 1 1 atıyorlar.
İnsanlar susun.
Evet. Bazenleri 1 atıyorlar, bazenleri 2, bazenleri de 3. Böyle atıyorlar.
Bunu atsınlar.
Bize tek bize hep böyle atıyorlar. 1 1 1 2 2 2 1 1 1 2 2 2.
Eğik yer.
Hep böyle böyle atıyor.
Eğik yer.
80.
Ha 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 ha. Cımbacağız. Araf dedik mi?
Bahçeyi biçtilere bir sürü verdiler. Bak bahçeyi biçtilere 4 verdiler. Bak bu elimdeki parmak sayısı kadar 4 verdiler.
İnsanlar.
Bahçeyi biçtilere 4 verdiler.
Oha, seninkine
İnsanlar.
Bana 1 nokta
Ya sen onu belki beni daha çok bir sürü gönderdi.
İnsanlar.
Onları da yapmayın, değerli görüntüler.
İnsanlar.
Domat domat değerli öyle bir sürü abone ve bir sürü görüntü alıyorum. Ve bir sürü de yorum yapıyorum.
Çünkü babamınki daha çok.
Yani çok Oğlum ne diyorsan de DH'ya 1000, 2000 daha bilinmeyen bir sürü sayı veriyorum.
İnsanlar keseceğiz.
Sen ne diyorsan de.
İnsanlar İnsanlar nasıl kanı?
Sen ne diyorsan de daha.
İnsanlar nasıl kanı?
Bir sürü abone var.
İnsanlar.
Kafayı takmıyordu çünkü bu yüzden alıyorlardı. İyi rol yapıyorlardı, güzel yapıyorlardı, dizileri aksiyondu, o yüzden alıyorlar.
İnsanlar nasıl yapacağım?
Oğlum aksiyon var bizde.
İnsanlar. İnsanlar bakın bana yine. İnsanlar. İnsanlar.
Mesela o Sofi'nin vurulmasına
Çıkar yapışkan.
Mesela
Sonra git yapışkan.
Mesela Sofi'nin vurulmasına. Birader,
Cumaş bir yer çıkıyormuş tamam.
Öyle bir şey yok. Mesela bak Sofi'nin vurulmasına.